Berber balığı Anthias anthias. Bu türün aslen kökeni Atlanto-Mediteran'dır. Serranidae ailesine üye olan bu balığı EgeDenizi ve Akdeniz'de taşlık, kayalık ve mağara gibi bölgelerde yapacağınız dalışlarda su altında görmeniz mümkündür. Gündüzleri ve ışığı sevmeyen balıklardan birisidir. Karanlık kovuklar ve batıklar en sevdiği bölgeleri oluşturur. Bu balıkların temel menüsünü yengeçler, karidesler ve minik balıklar oluşturur. Hafif mavi gölgeli uzun yüzgeçleri vardır. Erkeklerin sırt, anal ve dikenli yüzgeçlerin uçları sarı renktedir. Çoğunlukla 10 ila 20 santim boylarda olsalar da maksimum 30 santime ulaşanları da bilinir. Pembe ve kırmızı tonlarında ortalama 40 tane pulla sarılı yüksek bir vücudu vardır. Başlarının yanında 3 tane de sarı çizgisi bulunur. Karın yüzgeçleri göğüs yüzgeçlerinden daha uzun bir yapıya sahiptir. Sırt yüzgecinin 3. ışını oldukça uzun ve dikkat çeker. Hayatlarının ilk yarısını dişi, diğer yarısını erkek olarak geçiren protoginik hermafrodit balıklardandır. Alfa bir berber balığı erkeğinin yönettiği ortalama 20 kadar dişiden oluşan bir haremde yaşarlar. Olası bir alfa erkek berber balıklarının ölümü halinde en dominant dişi cinsiyet değiştirerek erkek olur ve sürüyü kontrolüne alır.